Tamam.
Anam la horoz, ben bu horozu keseceğim ya. Vallahi horoz horlayacaksın. Cama ne taş atıyor. Neyse arkadaşlar, bugün GTA oyunu gelmiş. GTA oyununu kesinlikle almam lazım. Hızlıca onu almam lazım. Oh, ne yapayım, ne yapsam. Kimle istesem ki ya. Vallahi abim istesem vereyim mi acaba? Şöyle gideyim. Aha, anacığım burada. Anacığım. Aa, ben bugün bir GTA oyunu alacağım da para var mı senin? Abim biriniz bana para verin. Abim de para var mı? Evladım. Evladım. Abin çalışmıyor ki. Ya bana ne, bana ne? Biriniz para vereceksiniz, vereceksiniz. Bana ne ya, vereceksiniz. Vallahi atlarım buradan aşağı.
Oldu.
Vereceksiniz ya. Ya bana ne, bana ne? Biriniz vereceksiniz. Hemen abim bulayım. Abi. Abi. Abiciğim. Aha, abi.
Abi.
Abi buradasınız ya. Siz ailece beni öldürmeye mi çalışıyorsunuz? Şöyle abicim şu kapıyı kapatayım da. Heh, kimse duymasın. Abi bugün ben bir tane oyun alacağım da yani o oyun almak için para lazım. Senin para var mı abiciğim? Abicim para var mı lütfen? Hemen bakayım. Böyle. Abicim bana para lazım. Lütfen para. Para yok mu? Evladım, kardeş sadece 1 dolar var. 1 dolara alamazsın. O yüzden hemen salondaki sakladığım paraları getir çabuk. Abicim tamam getireyim. Nerelerde para var? Hemen getiriyorum abi. Allah hızlıca gideyim. Şuna gideyim. Heh. Şunu al. Tamam bunu da al. Daha nerede var? Daha nerede var? Tuvalete var mı? Anam tuvalete düşmüş ya. Yazık valla para bunu da aldım. Gördüğünüz gibi bitti. Hızlıca. Anam dur lan, yanlış şeye bastım yanlışlıkla. Abi ona topladım. Artık ne kadar para var? Şöyle hemen bakayım kardeş. 5 dolar. 5 dolar da yetmez. Nasıl yetmez abi ya? Nasıl yetmez? Ne yapacağım şimdi? Diğer sondaki paraları hemen götürmem lazım abi. Hemen bakayım bakayım. Aha burada var. Tamam. Başka nerede var? Burada var. Başka nerede var? Şurada var. Ulan ya biz bu kadar zengin miymişiz? Valla paralar burada yazık. Anneciğim. Buralarda para gördün mü hiç? Buralarda para olmalı. Ay kapının üstüne çıktık neyse. Hemen şuradakini de alayım, bitti. Hemen kapıyı kapat oğlum, kapıyı kapatmadık ya. Neyse. Abi.
Abi.
Abi. Abi. Ben salondaki paraları topladım da ne kadar para var? Kardeşim 10 dolar var. 10 dolar da yetmez. O zaman daha çok para lazım. Abicim ya. <laughs> O zaman arkadaşlar ben biriktirdiğim paralardaki kumparamı kırayım ve o paraları vereyim. Yapacak bir şey yok abicim ya. Sana para lazımsa ben vereyim yani. Ne var yani? Bir güne borç mu yaptım arkadaşlar? Pardon, bir yere girdim yanlışlıkla. Uf arkadaşlar uf ya. Valla kumbaramı kırdıracak abim bana. Hemen al şu kumbarayı. At yere. Ah kırdım valla. Oğlum ya biz bu kadar zengin miymişiz? Valla bayağı bir biriktirmişim, hepsini aldım. Abi bayağı bir para oldu. Artık alayım ya. Alayım. Alamıyorum mu? Yine mi alayım abi? Şöyle bakalım. 18 dolarmış. Bu fazla yetmiyor. Tamam, belki annem bana biraz verebilir. Annem verebilir. Ben de annemden istiyorum artık. Ne yapayım ya? Şöyle hızlıca geleyim.
Anne bana para verir misin? Tabii ki veririm evladım ama ne yapacağım parayı? Anne bir tane kitap alacağım da. He, kitap. Tamam, kitabı veririm. Hemen sana onun için bir 10 dolar veririm. Oo anne çok teşekkürler. 10 dolar mı? Oha, kadın zengin etti beni. Anne anne şöyle öpeyim lan. Gel lan kız. Gel kadın kız gel. Öpeyim seni bir de. Şöyle öpeyim. İnsanın böyle bir anası olmasın. Arkadaşlar yalan söyledim, çaktırmayın. Gerçek hayatta yalan söylemek biliyorsunuz çok kötü. Anneciğim bir 10 dolar versene. Lan git lan buradan. Aa, tamam anne kızma kızma. Ya annem kızdı ya. Tamamdır, bu kadar 10 lira yeter. Hızlıca bakayım. Abi 10 lira yeter mi ya? Yeter mi? Yoksa yetmiyor mu abi?
Çıkıp gitti arkadaşım.
28 diyor. <laughs> Yok yetmiyor mu? Ne diyor? Bu belki dışarıda çiçek satabilirim. Aa, abi dışarıda çiçek mi satayım ben şimdi? Evet evladım. Çiçek sat.
Abi ben de oynayabilir miyim?
Tamamdır. Evet arkadaşlar hızlıca gidip şimdi çiçekleri satacağım. Oo, çiçeklerden bayağı bir para gelir. Hızlıca aç kapıyı açamadım he. Oo, sağa sola bakayım araba var mı? Tabii ki yok. Şuradan gidelim. Bu arada arkadaşlar sağa sola bakın araba var mı diye. Sağa sola bakmadan geçerseniz arabalar biliyorsunuz sizi görmez, birden arabanın önüne atlarsınız. Yani arkadaşlar çarparsınız. Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyor. Hemen arkadaşlar şunu da topla, şunu da topla. Hepsini topladım. Şimdi gidip bunları satacağım. Abi şey dur. Bakayım kime satacağım, kime niye satacağım bu. Ha, çiçek satın alma. Buradan çiçek satın. Kardeş çiçek. Aa, 10 dolar verdi. Oha, çiçek satmak o kadar kolay mıydı? Hemen çiçek sattık, 10 lira verdi. 10 dolarımızı aldık. Şimdi gidelim hemen. Abi çiçekleri sattım. Çiçeklerden 10 dolar aldım. Güzel para almışsın kardeşim ama yani bu kadar para yetmiyor. 38 dolar da yetmiyor. Ne yapsam ne yapsam ya belki <laughs> he, buldum, ben ne yapacağımı buldum. Ağaçları kesersen para kazanabilirsin. Abicim sana bir şey diyeceğim. Bir baltaya yani bir ağaçları kesmek günahtır, zarardır filan.
Abiciğim. Abiciğim, güzel bir oyuncak var da.
İki de ben nasıl bu baltayı
Onu oynayabilir miyim?
baltayı falan ben de nasıl iş yapayım?
Oynayabilirsin. Ama para versin. Senin sakladığın paralar nerede?
Şöyle hemen arkadaşlar. Tamam hemen baltayı falan bulayım ya.
Tamam ya abiciğim. Tamam ya abiciğim.
Of of.
Getiriyorum.
Hemen baltayı falan bulayım arkadaşlar. Şunu alayım.
Getiriyorum hemen.
Aha balta buradaymış. Oğlum ben bu keskin baltayla nasıl keseceğim ya?
Senin sakladığın paralar nerede? Getiriyorum abiciğim ya.
Neyse hızlıca kesmemiz lazım. Ağaçları keselim. Şurada bir tane ağaç varmış ama kestik. Oğlum abi bunlar oldu. Neyse hızlı gidip bunu satalım şimdi. Ne diyor? Küçük satın alma. Al buyurun, küçük satın alma bu.
Tamam.
Oğlum kafam çarptı.
Tüm paralarımı getiriyorum abi.
Hızlıca ilk önce şunları keselim arkadaşlar. Sonra alacağım.
Oy para.
Kes. Anam lan ne oluyor buna, yuvarlanıyor hemen.
Paraları
Buyurun buyurun.
Tüm benim paralarım.
Sattık. Hemen şunu da satalım. Aldık mı? Alamadık. Hızlıca yine alamadık. Niye alamıyoruz lan? Alsana oğlum. Alamıyoruz. Şöyle düşürdüğümüzü demek ki alacağız hemen arkadaşlar.
Alamıyorum ya. Abi ben bu parayı alamıyorum.
Hangilerini
Evet yine arkadaşlar kusura bakmayın çok ses oluyor.
aldım birini?
Ama hepsini satmışız ya. Uhu, hemen gidelim. Konuşalım hemen.
Aldım hepsini.
O kardeşi kardeşle hemen amacı kardeşle konuş diyor. Hemen abimle konuşmam lazım. Abi. Abi. Abi bu arada ben işimi falan hallettim. Her şeyi yaptım. Şimdi alabilir miyiz? Ne kadar para olmuş abi?
Abi odamdakilerin hepsini topladım.
Evladım kardeşim sadece 38 dolar olmuş. Buna da yetmiyor. Sana daha çok para lazım.
Abi odamdakilerin hepsini topladım.
Tamam ya, ne yapacağız şimdi biz? <laughs> Evin dışında yürüyen insanları mı? Abi ne dedin sen mi daha demin? Ben etraftan geçen insanları mı soyacağım abi? Sen beni hapse mi atmaya çalışıyorsun be abi? Ulan ya böyle abi olmaz olsun. Sen beni hapse atmaya çalışıyorsun. Ya git sen soy, ben soymayacağım. Ama arkadaşlar o oyun olmak için soymak zorundayım.
Abi baltayı mı aldın?
Tamam abi soyuyorum, bekle burada. Of ya her zaman da yani bana niye yaptırıyor bu işleri? Bir oyun için şimdi insanları mı soyacağım? Evet ya vur. Vurmadım lan. Bu kaç. Anam bağırdı bağırdı bağırdı. Nereye kaçayım ya? Şuraya kaçayım.
Ben götürüyorum.
Kaçayım. Ulan arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktım? Ha, diğerlerini de soyacaktım. Neden geliyorlar? Şuradan gelen var mı? Diğer parayı hemen alayım. Aha geliyor. Bağırdı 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 bağırdı. Kaç kaç. Ben diğerini soyayım. Diğerini de soyayım. Geldim. Bu da vardı bu da vardı. Parayı al kaç kaç hızlı kaç. Anam. Daha gelen var mı lan? Bakayım o yandan gelen var mı? Var. Buradan gelen var mı? Buradan yok. Şu yandan geleni soyacağım şimdi. Lan kaç tarafçıyla sakın polis aramayın. Anam. Parayı alalım kaçalım şimdi, kaçalım kaçalım kaçalım. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da şuradan alacağım. Geliyorum. Oo bu çok vardı, bu çok vardı. Parayı al kaç anam çok vardı. Anneciğim valla polis gelirse ben yokum evde, tamam mı? Anam ya abi ne yapıyorsun? Beni yakalattırmaya mı çalışıyorsun be abi? Ne yapıyorsun ya? Şöyle bakayım evladım. 60 dolar var. 60 dolarla da bir şey alamazsın kardeşim. O zaman sen git. Bu yüzden yani bana daha fazla para kazan. <laughs> Parayı nasıl alabiliriz?
Abi.
Yani alabiliriz.
Abi.
Biliyorum annemin arabasını. Annemin arabasını mı? Annemin arabasını niye satıyoruz be? Kadının bir tane arabası var. Onu niye satıyoruz? Tamamdır.
Ya paralarım.
Of of ya ne yapacağız?
Gel
Abi ben onu yapamam. Nasıl arabayı satayım? Annem duyarsa var ya beni öldürecek. Evden kaptırdı. Evden attı beni. Anne ben okula gidiyorum. <laughs> Bu hala televizyon izliyor ya. Hızlıca şu kapıyı da kapatayım. Anam yüzüme kapattım pardon. Şu kapıyı. Lan oğlum yüzüme kapatıyorum. Bu kapıları gıcık oluyorum ben. Şimdi oğlum ya arabamız da güzelmiş ya. Niye satıyorum ben burada arabayı?
Abi
Hızlıca gidip şu karşı tarafa satayım bu çiçeği.
bütün paralarını topladım.
Heh, araba satmak.
3 lira.
Kardeşim bizim arabamız var da Lamborghini desen yoksa Ford mu desen ne desen Ford mu desen yani güzel bir araba, onu alır mısınız?
Alabilir miyim artık evimden?
Tamam ne alır, kaça alırsınız? Kaça alırsınız diye onu söyleyeyim de öyle alın.
Ben para alma dedim.
Kardeş dur lan hemen arabayı götürme oğlum, kaça alacaksın? Ana hemen götürdü arabayı. Oğlum oha 200 mü 100 lirayı mı ne sattık ya arabayı?
Evet, hızlıca gidelim oğlum ya. Şu anda bayağı bir paramız oldu. Uhu, anne. Şöyle. Anne bayağı bir paramız oldu. Zengin olduk zengin. Abi zengin olduk. Arabayı da sattım. Hop şöyle.
Abiciğim,
Ama annem araba sesi olduğunu bilmiyor yani. 260 diyor.
kumbaramdaki paralarının hepsini lütfen alayım.
Hala olmuyor mu abi? <laughs> Ne yapsam ya? Ya Allah yapacak bir şey yok.
Şimdi ne diyor?
Allah'a dua edeceğiz arkadaşlar. Allah'a dua etmemiz lazım. Hop hemen arkadaşlar.
Anneciğim, para verir misin?
Hızlıca gidelim.
Kitap alacağım da.
Dua edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Anneciğim, para verir misin?
Abi.
Kitap alacağım da.
Efendim anneciğim. Dışarı araba sesi geldi diyecektim de hızlı gittim. Anne, yok yani öyle dışarı çıktım da eve geldim yani.
Para.
Abim yanına gittim sonra. Anam anladı galiba. Ya yakalattıracaksınız beni. Ana biz arkadaşlar video açış yapmadık ya. Ulan video açış yapmadık, onu unutturduk. Neyse arkadaşlar şimdi yapalım. Arkadaşlar siz videoyu beğenin, abone olun, bildirimleri açın. O zaman devam edeyim, bu video bayağı bir uzun olacak söyleyeyim. Hızlıca devam edeyim. Allah'ım yine sana geldim. Lütfen bu havuz. Anam sen kimsin lan? Oğlum bu kim? Ne? Allah'ım lütfen bu havuz. Kardeş gider misin? Bu havuz lütfen.
Babacığım.
Anam ya senden mi uğraşacağım, gitsene ya. Anam anam. Şu anda hayal mi? Gerçek. Ana nereye kayboldu?
Abi ne diyor?
Şu anda arkadaşlar hayal. Yuhu, hayal hayal.
Abi ne diyor?
Anam arkadaşlar zengin olduk. Zengin olduk. Havuz dolu, havuz para doldu ya. Para doldu bu. Abi. Abi anneciğim zengin olduk abi. Zengin olduk. Huhu, zengin olduk abi. Abi. Vay kardeşim. 1000 lira var. 1000 lirayla sen zengin olduğumuzu mu düşünüyorsun? Daha büyük bir şey yapman lazım. Ne yapacağım? Ne dedin sen abi? Mağazayı mı soyayım? Abi! Lan sen beni yakalattıracağım mı be abi ya? Sen ne biçim abisin? Beni yakalattırmaya çalışıyor. Ben niye mağazayı soyayım ya? Anam soymak zorundayım galiba.
Abi şimdi, abi şimdi söyle.
Hemen şuradaki mağazayı soymak zorundayım. <laughs> Evet arkadaşlar, hızlıca gidip soymamız lazım. Şuradakini soyacağım. Ulan ya sağ sol bakayım araba var mı? Oğlum, hemen gitmem lazım. İlk önce bankacıyla gideyim, doğru düzgün konuşayım. Belki o kendiliğinden para verir orada. Kardeş selamünaleyküm. Ben banka soyacaktım da.
Baban gitti. Allah.
Kardeşim benim bankada para yok, daha yeni açıldı ama istersen arkadaki AVM'yi yani ATM'yi soyabilirsin. Sopayı alıp. Ciddi misin lan? Ana bana ATM'yi soymamı istiyor. Uhu, 15 tane para veriyor galiba ATM'de. Alayım. Oğlum kendisi istedi lan, nasıl yani nasıl yaptı ki hemen o parayı al al al. Oğlum bir vuruyor para dökülüyor ya. Al al al. Alıp hemen kaçmam lazım. Anam abim yakalattıracak beni ya.
Aa, hemen kaçmam lazım. Polis haber verme sakın. Anam ya beni dolandırdıysa, polis haber verecekse anam keşke ya işte yapmasaydım. Hemen girmem lazım eve ya. Hemen girmem lazım. Şöyle kapıyı kapat. Anneciğim polis falan gelirse ben yokum evde. Odama girmek istiyorum. Odama girmek istiyorum. Hemen odama gireyim. Kapıyı da kapa. Hemen buraya da gir. Tamam burayı da kapa. Oh. Aa, korktum ya.
Abi alamıyorum ben bunları.
Aa, çok korktum ya.
Alamıyorum.
Bakayım polis sesi geliyor mu? Aa, gelmiyor. O zaman demek ki yakalanmamışız. Oo, tamamdır, o polisi hemen alıyorum. Şimdi abimin yanına geliyorum. Ulan abi, ulan abi seni döveceğim ya. Valla polis yakalarsa ikimiz de suçluyuz diyeceğiz ya.
Abiciğim lütfen artık oyuncağımı alabilir miyim?
Ya artık alamam mı? Aha. Kardeşim bunda da alamıyoruz. Bunda da daha az para var. Ne yapayım? İşte bu. Satalım. Evi satmamı istiyor. Evi niye satayım ben be abi? Evi satamam ki.
Abi evi mi satacağım?
Ulan abi, ulan abi ya. Evi niye satayım? Bizim o kadar evimiz var. Nerede yaşayacağız evi satarsak? Ama evi satarsak da ne güzel para eder ya. O zaman hemen gideyim evi satayım kaç tarafa. Oh, hemen evimizi satayım. Hop. Nereye nereye? Ha, ev satma. Kardeşim bizim karşıda evimiz var, yani bizim evimiz var da kaçtaki ev mi? Heh, evet o ev. O evi satabilir misiniz? Yani o evi satın alabilir misiniz? Niye? Alırız tamam. Kaç lira? 300 lira versem olur mu? Yok ya olmaz, biraz daha fazla versene. Tamam 100 dolar o zaman. Tamam ya 100 dolar satıyorum ben bu evi. Vallahi oğlum 300 dolar sattım anlamadı la çocuk. Hop, dur, dur lan. Hey dur hemşerim. Hayır evi götürme evi. Anam. Evi götürüyor lan. Oğlum evimi götürecek sana. Kirada falan yatsaydık bari. Kardeşim sana evi götür demedik. Kirada falan yatardık. Niye evi aldın götürdün ya anam. Lan abi. Anneciğim hala burada televizyon izlediğini sanıyor. Yazık garibim. <laughs> Abi valla evi de sattık ya. Böylesini nerede yaşayacağız abi ya? Hep senin yüzünden valla. Oha abi bayağı para olmuş. Yine mi olmuyor? Evet kardeşim yine olmuyor. Bence sen dünyayı sat ya. Ne? Dünyayı sat diyor. Oğlum dünyayı satarsak o kadar para mı verir ya? Dünyayı uzaylılara satacağız. Tamam. Abicim hemen dünyaları uzaylılara satıp geliyorum. Hızlıca şöyle yap bakayım. Hop hadi bakayım. Tamam hadi bunu yapalım bakalım ne olacak. Ya anam oh anam oha oha daha da büyüyecek, daha da büyüyecek, bu daha da büyüyecek, yap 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 yap. Oğlum daha da büyüyecek, daha da büyüyecek. Ana ana. Ne oluyor lan? Dünyalar uzaylılar geldi. Bu konuşmak yakında. Kardeş uzaylılar bizim dünyayı satın alabilir misiniz? Biz bu dünyayı 10 milyon trilyona satın alırız. Oha! O kadar para ne? Tamam alın satın alın, hemen satın alın dünyayı. Uhu, dünyayı satın alıyorlar. Dünyayı satın alıyorlar.
Abi.
Yuppi, ben sevdim valla. Anam! Oğlum bayağı para verdi. Zengin olduk. Uhu, abi bir sefer gerçekten zengin olduk. Bak yine alamasak var ya oyunu bırakacağım.
Oha kardeşim, sen bu kadar parayı neden buldun oğlum? Sanayide mi çalışıyorsun sen? Artık yeterli para var ya. Abicim bak beni mi kandırdın sen? Dünyayı boşuna mı sattın? Ana dünyayı sattım. Ne oluyor lan şimdi? Ana uzaylı abi. Uzaylılar dünyayı getirdi ya. <laughs> Yine son bulduk.
Abi ne diyor babam?
Arkadaşlar GTA 6'yı aldım ama burada boş kaldı.
Babam ne diyor?
Arkadaşlar <laughs> yine son bulduk. Benim bütün kanalımdaki videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ben nasıl çarptım?
Bay bay.
Ben